Herkese selamlar. Ben Online Kombi'den Nurettin. Bugün sizlere Baymak'ın amiral gemisi olan en yakışıklı ve en kaliteli kombisinden bahsedeceğim. Baymak Lunatec Premix Kombi 20 kW, 24 kW, 30 kW ve 35 kW'dır. 50 desibellik ses seviyesi ile birlikte siz kullanıcılara konforlu bir çalışma sunar. ERP yönetmeliğine göre A sınıfı enerji tasarrufu sağlar. Paslanmaz silindirik çelik eşanjörü sayesinde hem doğalgaz hem de LPG'ye uygun olaraktan çalışmaktadır. Paslanmaz çelik eşanjörü sayesinde %20'ye kadar hidrojen karışımı ile çalışmaya uyumludur. Bakır ve pirinç malzemeden yapılmış gövdeleri sayesinde daha uzun ömürlü çalışma sağlar. Grundfos pompası daha uzun ömürlüdür. Kolay ayarlanabilir ve kullanıcı dostu kontrol paneli sayesinde tüm yaştan kullanıcılara hitap ediyor. Peki biz kim miyiz? Biz Online Kombi ailesi olaraktan 20 adet araç filomuz ve 45 adet çalışanımızla İstanbul'un Anadolu ve Avrupa yakasında hizmet veren bir firmayız. Siz değerli müşterilerimize İstanbul'un Anadolu ve Avrupa yakasında isterseniz ücretsiz teslimat sunuyor, isterseniz de montaj hizmeti sunuyoruz. İstanbul dışarısına ise anlaşmalı kargomuzla faturalı, kaskolu, sigortalı bir şekilde gönderim sağlıyoruz. Daha detaylı bilgi almak için onlinekombi.com web sitemize girebilir, oradaki telefon numaralarımızdan bizleri arayabilir, dilerseniz sitemizden kombileri satın alabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.